Hazreti Ali'den Öğütler. altmışıncı Öğüt. Yürekleri kurumaya yüz tutmuş insanlardan geçme, onlarla selâmlaş. Yakınlığınla yürekleri insana dönecektir. Unutma ki kötü deri, iyi bir sepicinin elinde işe yarar. Zaten bütün evliyalar, kırık kalplerin mimarlarıdırlar, tamircileridirler. Bu yüzden kırık kalpleri kim tamir ederse, o kişi dünyaları fethetmiş olur. Bir insan, bir insanın kalbini kırsa, binlerce sefer hacca gitse de, haccı kabul olmaz. Ne der Cenâb-ı Mevlana? Kâbe'yi yık, minberi ateşe ver, ama sakın bir insan kalbi kırma, çünkü tamircisi yoktur. İnsan, Allah'ın varisidir, onun temsilcisidir. Hele bir müminin kalbini incitirsen, Allah'ın kalbini incitmiş sayılırsın. Neden? Çünkü müminin kalbinde Beytullah var, Allah var. Diyelim ki bir insan, daima senin iyiliğini istiyor, sana yakınlık gösteriyor, ama sen muhabbet esnasında ona karşı biraz kırıcı konuşuyorsun. İşte o zaman iyiliğe kötülükle muamele etmiş oluyorsun, kalp incitiyorsun. Bu yüzden biz hep kırık kalpleri tamire çıkarız. Kalpler en çok aşktan kırılır. Mevlana'mız da bir aşk peygamberidir. O nasihat vermez, çünkü Allah akıl vermiştir. İnsan kendini bilir, iyi bir işte bulunursa ona zarar gelmez, ama kötü bir işte bulunursa zarar gelir. Onun için biz burada hep sevgiden, aşktan bahsediyoruz. Mevlana bir sevgi kaynağıdır. Onun sözüdür. Sevgiden acılar tatlılaşır, bakırlar altınlaşır sevgiden. Sevgiden tortular saflaşıp berraklaşır, dertler ilaç olur sevgiden. İlimlerin en büyüğü sevgi ilmidir. Sevgi hayattır, yaşamın kaynağıdır. Sevgi düşünceyle başlar, sözlerle suret bulur, davranışlarla yol alır. Küçücük bir tohumun hayat bulması gibi, beslenir ve beslendikçe büyür. Peygamber Efendimizin şu sözüne kulak verelim. O da şöyle buyurur. Birisine güler yüz ve tatlı dil gösterdin ise, bunu dahi değersiz sayma. Aman, aman, üzerinizdeki örtünün uçlarının, gelişi güzel yerlere doğru salıverilmesinden sakınınız. Gerek Hazreti Muhammed, gerek Hazreti Ali, gerek Cenâb-ı Mevlana ve diğer bütün evliyanın hepsi hak ile hak oldular, hep hakkı yad ettiler ve gönüllerde yer aldılar. Şimdi bizlere de düşen, onlar gibi olmaya çalışmak, onları ruhumuzda bende etmek, onlar gibi toplumu aydınlatmak ve hem kendimizi hem de onları yaşatacak güzel işlere sürüklemek, güzel hizmetlerde bulunmak, güler yüzlü, tatlı dilli olmak, kimseyi hor görmemek, nefsimize hakim olmak ve kırıcı olmamaktır.
Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Mevlevi Hasan Çıkar Dede'nin tasavvuf sohbetlerinden derlenmiştir. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.